Meryem'in mutfağından hepinize merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size soslanmış fırında tavuk nasıl yapılır onu anlatacağım. Dilerseniz yapım işlemine geçelim. Derin bir kasemize bir tatlı kaşığı kadar kekiğimizi ilave edelim. 1 tatlı kaşığı kadar kişniş ilave edelim. Yeteri miktarda tuzunu ilave edelim. 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber ilave edelim. 1 tatlı kaşığı domates salçası ilave edelim. 1 su bardağı suyumuzu ilave edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırmış olduğumuz sosumuzun üzerine tavuklarımızı ilave edelim. Güzelce harmanlayalım. Yarım saat bekletelim. Yarım saat beklettiğimiz tavuğumuzun fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serelim. Üzerine hazırlamış olduğumuz tavuklarımızı dizelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 1 saat boyunca pişmeye bırakalım. Tavuğumuz pişerken yanına çok yakıştığını düşündüğüm yasemin pirinciyle pilav tarifimize geçelim. Tenceremize 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. 1 adet yemeklik doğranmış soğanımızı ilave edelim. Soğanlarımız hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. Üzerine ince ince doğramış olduğumuz 1 adet biberimizi de ilave edelim. 1-2 dakika kadar tekrardan kavuralım. 1 adet rendelenmiş domates, 1 adet rendelenmiş havucumuzu da ilave edelim. Tekrardan 1-2 dakika kavuralım. Yeteri miktarda tuz ilave edelim. 2 tatlı kaşığı safran ilave edelim.
Tekrardan güzelce karıştıralım. 3 su bardağından biraz daha fazla suyumuzu ilave edelim. 2 adet kurutulmuş limon ilave edelim. Suyumuzu kaynamaya bırakalım. Kaynamış olan suyumuzun içerisine 3 adet yıkanmış olan yasemin pirincimizi de ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Ocağımızın altını son kısalım. Yaklaşık yarım saat boyunca pişmeye bırakalım. Tavuğumuz ve yasemin pirincimiz servise hazırdır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.